Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım sevgili dostlarım. Öncelikle sizler niyetlerinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Ben de kahve falımı yorumlayayım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek abone olarak bana destek olan, güzel yorumlar yazan herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bütün yorumlara da tek tek cevap vermeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Ee, gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Benim büyük bir ailem olacak inşallah sizin sayenizde. Sevgili dostlarım, videomu beğenirseniz de videonun sonunda beğeni butonuna basarak daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak isterseniz e, zil bildirimini açıp tümünü işaretlerseniz daha sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz sevgili dostlarım, eğer isterseniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım size. Evet arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim. Abla iyice görmek istiyoruz diye yorumlara yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bir erkek var ama buradaki erkeğin kafasında görüyor musunuz? Deli soru işaretleri var. Resmen böyle e, adamın kafası çok bulanık, çok e, soru işaretleri var kafasında. E, bir şeylerden şüpheleniyor bu erkek. Yani böyle birini takipte arkadaşlar bu erkek. Gerçekten kafasında soru işaretleri var bunun. E, yani böyle nasıl söyleyeyim size, istim üzerinde duruyor. Böyle sanki tek ayağının üstünde duruyor. Bir sanki bir şeylerden şüpheleniyor, kanıtlamaya çalışıyor bu erkek sevgili arkadaşlar. Böyle burada durmuş, kafasında kocaman bir soru işareti duruyor bu erkeğin arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir tane bereket, fil. Bir filin üstünde bir kadın nasıl böyle e, ama özellikle göstermek istiyorum. Bakın filin üstündeki kadını görüyor musunuz? Oturmuş file bakın. Filin üstünde bir kadın, bu kadının bir muradı, bir isteği olacak. Yani e, gerçekten çoktandır istediği bir şeyi yapacak bu kadın. Gerçekten bu kadın çok bereketlenecek arkadaşlar. Yani e, bu bir genç kız da olabilir. Yani şimdiye kadar e, aradığını, beklediğini bulamamıştır belki. Yani sevgi bakımından, iş bakımından. Yani çünkü bu bir kadın, genç bir kadın da olabilir bu. Bu orta yaşlarda, yaşlı da kadın da olabilir. Ama bu istediğini elde edecek bir kadın gerçekten çok güçleniyor ve istediği bir şeyi elde ediyor sevgili dostlarım. Burada bir tane böyle kelebek var. Kanatlarını öyle bir çırpıyor ki rüzgarından böyle etrafı dağılmış. Yani bu kelebek çok renklidir. Hayatınıza güzel bir e, ışık gelecek, renk gelecek, yaşamınız değişecek, renkleneceksiniz sevgili dostlarım inşallah.
Evet arkadaşlar, buradan böyle aşağıdan yukarıya iki kişi var. Bunlar yalnız yan yana değil, sanki böyle üst üste duruyorlar. Yani biri ayrı bir yerde duruyor, biri ayrı bir yerde duruyor. Bu iki kişinin, bu ikisi de erkek yalnız. Bunlar aynı, nasıl söyleyeyim size, yani bunlar e, diyelim ki bakın bu siyah e, ama biri tutuyor diyor ki beyaz. Yani bunlar bir şekilde zıtlaşıyorlar. Aslında ikisi de biliyor siyah olduğunu ama sadece inat olsun diyor, öbürü beyaz diyor. Yani bunlar aynı hanenin içinde acayip zıtlaşan iki erkek sevgili arkadaşlar. Yani bir türlü uyumu yakalayamamışlar. Bunların büyük bir malı mülkü de olsa bunlar anlaşıp bir araya gelip azını sen alacaksın çoğunu ben alacağım diye anlaşamazlar. Yani bunlar hiçbir konuda anlaşamıyorlar. Bunların anlaşmaları için gerçekten daha bir süreç var. Yani biri çocuk, biri daha çocuk bunun. Birazcık böyle çevresindeki insanları üzüyorlar. Zaten hani iki arada bir derede kaldım diyebilirsiniz bu iki erkek yüzünden sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle kollarınızı açmışsınız, birini bekliyorsunuz. Bakın göstermek istiyorum. Kollar açılmış, burada birini bekliyorsunuz. Hemen karşısında da bir tabanca var. Bu beklediğiniz insanın çok hızlı bir şekilde bir haberini alacaksınız zaten. Yani e, kollarınızı açtığınıza göre sevdiğiniz birisini bekliyorsunuz. Yani çok yakın zamanda da gelecek. Çünkü haberini alacaksınız. Tabanca hızlı haber demektir sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle e, dağ tepe bir yol gidiyorsunuz. Yani e, bir yola gidiliyor ama böyle dağ tepe resmen böyle seyrede seyrede gidiyorsunuz. İyi ki de gitmişim, bana çok iyi geldi diyorsunuz. Böyle bir sizi o yola gitmek sizi bir rahatlatıyor. Sanki böyle bir ihtiyacınız varmış evden çıkmaya, bunalmışsınız, sıkılmışsınız. Yani e, o yolda giderken dağı tepeyi seyretmek bile size çok iyi geliyor ama gittiğiniz yolda da bir işi halletmeye gidiyorsunuz ve bir iş, o işi halledeceksiniz. E, bir laf söz üstüne o yola çıkıyorsunuz. Bir e, verilen belki bir söz üstüne o yola çıkıyorsunuz bir şey için. E, yani o gittiğiniz yerde de bunu halledip dönüyorsunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, aşağıda böyle bir tane böyle kabarık gelinlik giymiş bir bayan var. Sevgili dostlarım, bu gelinlik e, murat demektir. Yani bekarlar için evlilik demektir. E, nişanlı olanlar için de böyle çok yakında düğün olacak demektir. Ama kalbi boş olan genç kızlarımız varsa burada gelinlikli bir bayan e, ya da erkek varsa kalbi boş, gelinlikli bayan sevgi demektir, kavuşma demektir, aşk demektir, evlilik demektir. Yani e, bu yıl içinde hiç ummadığınız anda evlenebilirsiniz de sevgili bekarlar. Yani burada gelinlikli bir bayan çıkmış. E, yani kısmetiniz açılıyor. Ne diyelim sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, burada böyle e, bir kadın var. Ama bu kadını size nasıl anlatayım ben şimdi? Bu kadın çok kırgın, çok küskün. Sanki böyle e, nasıl söyleyeyim size, e, yıllarca e, birine emek vermiş. Yani bu on beş sene olur, bakın yirmi sene olur ama ben boşuna uğraşmışım diyor. Sanki böyle kendini e, şöyle hissediyor bu kadın sevgili dostlarım. E, bir top oynanır ya, futbol topu. E, yani sanki kendini orada sahada başkaları oynuyor. İki kişi oynuyor, başka iki kişi. Erkek ve yanında bir kadın. Sanki o böyle kenarda yedek kulübesinde gibi hissediyor kendini. Yani onu hep yedekte tutan sanki biri olmuş. E, bu kadın çok kırılmış, çok kızmış e, ve gerçekten e, verdiği emeklere çok acıyor bu kadın arkadaşlar. Yani bu kadın hayatında sanki yedeklerde tutulmuş, susmuş, bir şeylere e, beklemiş, belki sevmiş, çok da sevmiş bu kadın ama artık bu kadın o oyundan çekilmiş. Sadece o verdiği emeklere ve yıllarını acıyor sevgili dostlarım bu kadın. Evet arkadaşlar, bakın böyle dışarıdan görüyor musunuz? Bir nasibiniz, bir para geliyor. Dışarıdan geliyor bu para. Hanenizin içine dışarıdan toplu bir para giriyor sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, böyle dipte böyle bütün sıkıntılar bir kenara çekilmiş. Ee, ama artık böyle bir, iki, üç, dört, dört aşamalı bir süreç var. Ee, yani bu dört gün olur, bakın dört hafta olur ama dört aşamalı bir süreçten sonra e, siz bir haneye gireceksiniz. E, bu hanede e, nasıl söyleyeyim size, yani o hanenin gelini olabilirsiniz. Bakın kızı olabilirsiniz ama sanki sizin böyle bir tarafınız boş duruyor. E, sanki o insanlara e, kırılmışsınız, kızmışsınız, değerimi kadrimi bilmediler diyebilirsiniz. Yani ama o haneye giriyorsunuz diyorum ya, ya dört gün ya dört hafta oraya onlarla bir araya geleceksiniz ama belki de onlara e, kırgınlığınızı belirtebilirsiniz. Ya da orada sizin hakkında size söylenen bir söze artık bir cevap verme ihtiyacı duyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle e, nasıl söyleyeyim size, orta yaşlarda kırk kırk beş yaşlarında bir kadın var. Karşısında da daha genç bir erkek var. Yani bu erkek nasıl söyleyeyim size otuz ile otuz üç otuz beş yaş arası olabilir. Bakın bunların bir ilişkisi var. Kalp var üstte. Ee, ama Kadının çocukları var ama e, genç olan bekar. Bunlar bir ilişki yürütmeye çalışıyorlar sanki ama bu, bu çocuk bu kadını e, kandırıyor derim. Çünkü kadının kalbi buna karşı dolu ama erkeğin kalbi boş. Arkadaşlar eğer hayatınızda böyle biri varsa sizden daha genç, sizi e, sevdiğinizi, sevdiğini falan hiç düşünmeyin. Yalan. Yalan söylüyor sevgili arkadaşlar. Sakın ha sakın böyle bir şeye aldanmayın. Ee, burada da böyle temiz, ferah, büyük bir deniz çıkmış. Öyle ki deniz böyle e, durgun, çarşaf gibi deniz. Yani deniz sizin artık e, yani hayatınızda güzel günlerin geleceğini, artık o ne bileyim çalkantılı bir süreç geçirmişsiniz sevgili arkadaşlar. Artık bir durgunluk istiyorsunuz, bir rahatlamak istiyorsunuz. Artık diyorsunuz ben benle kalayım, o şekle gelmişsiniz. Böyle bir rahatlama ve durgunluk istiyorsunuz ama bu artık hayatınıza yani o durgunluk gelecek ama bunun böyle birazcık daha süreci var diyebilirim. Yani e, yani üç ay, beş ay, altı ay bilmiyorum ama ondan sonra böyle kafanızı dinleyebileceğiniz bir konuma geleceksiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyoruz. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, hane içi gayet iyi, temiz, ferah ama hane kenarında böyle bir tane çengelli iğne duruyor. Bunun da ağzını kapanmış bu çengelli iğnenin, sanki böyle bir şey yapıyorsunuz yapıyorsunuz geri dönüyor. Uğraşıyorsunuz uğraşıyorsunuz sanki böyle e, yani sizin çabalarınız boşa çıkıyor. Tam olacak diyorsunuz, bu sefer olacak diyorsunuz. Sanki böyle e, kapanıyor o yol, geri kalıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani bir şey için çok uğraşıyorsunuz. Belki de o kadar inat etmemeniz gerekiyor, bilmiyorum. Çünkü o çok uğraştığınız konu iş olabilir. Sevdiğiniz biri olabilir. Yani sizin tek taraflı emeğiniz oluyor. Demek ki onda bir hayır yok. Diğer bir işe bakmanız, diğer bir girişime ya da e, hayatınızdaki insanla siz çok uğraşıyorsanız olmuyorsa, yani hali hazırda evlenmediyseniz de kimse bulunmamış, bulunması Hint kumaşı değil. Bu kadar üstüne varmayın. Bırakın kendi haline sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir uzun boylu bir erkek var. Bu erkek e, hanenin dışında. Bu böyle uzun bir yola doğru bakıyor. Bu bir yere gidecek. Ya askere gidecek. Uzun bir yere gidiyor. Bilmiyorum yani bunun bir yolu var. Bir yere çalışmaya da gidecek olabilir. Ya da hane içinden ayrılacak biri vardır arkadaşlar. Bu uzun bir yola gidiyor ya da okuyordur. Okullar açılır, üniversiteye gider, bilmiyorum yani. Uzun boylu bir erkek E, genç bir erkek haneden ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada bir tane kaktüs çıkmış hane içinizde, bakın. Kaktüs aslında hani kötü olarak yorumlarlar ama bence kötü değil. Kaktüs suyu vücudunda en çok bulunduran bitkilerden biridir. Yani bu şunu anlatıyor bize arkadaşlar, siz çok zorluk çekmiş olabilirsiniz, çok üzülmüş olabilirsiniz ama sizin içinizdeki o enerji bitmiyor. Tekrar tekrar baştan e, ayakta kalabiliyorsunuz. Kimse sizi yıkamıyor. Yani onlara e, o yıkık tarafınızı göstermiyorsunuz. Güçlüsünüz. Benim için kaktüs her zaman güçlenmedir, güçtür, ayakta durmadır sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın burada da çıktı. Hane dışından bir para geliyor. Dışarıdaki bir insana sinirleniyorsunuz ve ağlıyorsunuz. Yani hanenizin içindeki değil de sizi dışarıda olan bir insan kırıyor. Belki duyduğunuz bir söze kırılıyorsunuz, bilmiyorum. Ya da birinin bir haline üzülüyorsunuz. Biri için böyle üzülüp ağlayacaksınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.